Tatlılara geldik. Tatlılar kısmı. Ben tatlı yapacağız zannediyordum. Galiba kuyunun bir tarafına bir şey oldu. Ablama tamir yapacağız. Bu ne? Haşhaş helvası yapacağız. Çekici vurunca annemden ses gitti.
Döveceğiz yani.
Haşhaş helvası. Haşhaş helvası
Burdur'umuzun.
böyle geleneksel belli günleri var mıdır?
Evet, eskiden.
Niye yapılır haşhaş helvası?
Kışın, ekser kışın çok yaparız.
İçimiz ısınsın diye.
Yani
Enerji verir.
Üşümeyelim diye.
<laughs> evet.
Tabii.
<laughs> Nennemizden.
Ama dedim herhalde kuyuda bir şey var da tamire geleceğiz falan.
Evet.
Çekicimiz var diğer. Yedek ne olur ne olmaz. <laughs> Bu ne olacak?
Bunları böyle alacağız.
<laughs> Kalkmıyor mu yerinden?
<laughs> Kalkmıyor, yapışıyor tabii.
Yapışıyor.
Dövünce yapışıyor.
Mutlaka tahta mı olması lazım altında?
Evet, evet.
Kütüğün olması gerekiyor.
Evet, evet.
Bayağı o zaman ağır iş var.
Evet.
Evet, evet tabii tabii.
Ağır bir işi var bunun.
Eziyet.
Vura vura helva mı yapılır?
3 saat 4 saat sürüyor hemen hemen <laughs> pişirip de dövmesi.
3 saat dediler.
Evet.
Bu hanım kızımız ne yapacak?
Ben de kavuracağım.
Dayak yemiş haşhaşı.
Yemeden önce.
Ha, yemeden.
Yemeden kavrulacak.
Evet.
Acaba nasıl? Çok merak ediyorum.
Evet.
Çok ilginç bir tatlı geliyor. Döve döve tatlı yapıyorlar, helva yapıyorlar Burdur'da. Şimdi önce malzemelerimizi söyleyelim.
Önce haşhaşımızı, evet, evet pekmez var, şeker var.
Ceviz var, haşhaş var, pekmez var, şeker var. Malzememiz bu kadar.
Önceden haşhaşımızı biraz kavuracağız.
Tamam. Büşra güzelce kavurdu şimdi. Altını un yapıyor ablalarımız. Galiba yeterli. Kapatalım mı altını? Kapatalım. Altını kapatıyoruz. Şimdi dayak faslı. Şimdi <laughs> annelerimiz, ablalarımız bunu dövmeye başladılar. Sabırla bir temiz dayak yiyecek. Macun gibi olana kadar devam. Tamam, bu işleme devam edeceğiz. Ondan sonra
Evet, evet. Ondan sonra tabakları servise hazırlayacağız. Üzerine ceviz koyup yiyeceksiniz.
Üzerine ceviz koyuyoruz.
cevizi serpin.
Cevizle servis hazırlayacağız.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Birazdan efendim bunlar hazırlandıktan sonra, yemeklerimiz de piştikten sonra masamızda çok güzel Burdur türkülerimizle karşınızda olacağız. Ayrılmayın. Hepsi çok eğlenceli.